Anadolu, beşikler vermişim Nuh'a. Salıncaklar, hamaklar. Havva anam dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan. Ele, güne karşı çıplak. Üşür fidelerim, harmanım kesat. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin. Atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında. Kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak, biliyor musun? Binlerce yıl sağılmışım, korkunç atlılarıyla parçalamışlar. Nazlı seher sabah uykularımı, hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar. Haraç salmışlar üstüme, ne İskender takmışım, ne şah, ne sultan. Göçüp gitmişler gölgesiz, selam etmişim dostuma ve dayatmışım, görüyor musun? Nasıl severim?